Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Türkiye turunun 693. günündeyiz.
Evet, Bozcaada'dan selamlar herkese.
Aynen buraya geldik. Motorumuzla geldik, Kiraz'la.
Evet.
400 lira artı 45 lira ücret ödedik geçmek için.
Hı hı.
Sonra adanın arka tarafını dolaştık.
Evet. Komple çevresini dolaştık motorumuzla.
Aynen. Üzüm bağları falan var.
Yani tek tük evler var, orman var. Yine gün batımı olan yerler falan vardı.
Aynen. Öyle. Şimdi de merkeze geldik işte geri. Çünkü 6'da vapur var.
Evet.
Binip geriye geçeceğiz. Çevreyi size göstereyim. Merkez böyle satış yerleri.
İşletmeler. Evet.
Şöyle mini mini birler. Böyle bir çarşısı var. Her yer işletme. Burası işte tatil yapmalık bir yer. Öyle gelip tabii fiyatları biraz pahalı geldi.
<laughs> Pahalı geldi bize ama tabii adaya göre normal de olabilir.
Aynen. Bize pahalı.
Ulaşmak falan zor.
Artık <laughs> diğer insanları bilmiyoruz.
<laughs>
Öyle. Başka da bir şey yok.
Aynen.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Bay bay. Yani bu arada tek başına geçmek de 100 lira. Bunun içinde geri dönüş de dahil. Yani 445 liranın içinde geri dönme de dahil. Görüşürüz.